Böyle 25 metre bu yeşil hortumdan aldık. Tarlanın içine daha önceden zaten geçen sefer ki videoyu izlediyseniz, tarlanın tamamını suladık videosunda izlediyseniz böyle şeyler yapmıştık. Birbirlerine bağlantı yapmıştık kökler arasında. Yerlerimiz hazır zaten. Hiç ot da çıkmamış. Tertemiz. Şimdi kanaldan suyu bastık. Biz bu sistemi hiç bilmiyorduk. Geçen günkü sulamada sağ olsun komşumuz öğretti bize. Şimdi bir atasözü vardır. Hemen herkes bilir. Ev alma komşu al diye. Bu lafı her şey için söylemek lazım. Ev alma, tarla alma, komşu al hesabından. Bizim komşumuz sağ olsun. Bakın bize öğretti. Biz 5 yıldır neredeyse burada oyalanıyoruz. Hiç bu sistemi bilmiyorduk. Şimdi işte ana kanaldan gelecek olan yere bağladık hortumu. Yani bilmeyenleriniz varsa, bunu ben de bilmiyorum da. Benim oğlum bunu komşudan öğrendi, yaptı. Size tarifini verebilir nasıl olduğunu. Orada kanala bu sefer iki tane sert sarı plastikten hortum uzattı. 2,5-3 inçlik civarında. Eskiden bir tane uzatıyordu. Şimdi onu bu ana boruya bağlantı yapıldı. Zaten bağlı. Bakın burası eskinin ana borusu. Şurası. Buna şambrelle bağlıyoruz hortumu. Şambrel de bu patlak bisikletlerin iç lastiği. Şimdi 25 metre aldık bu yeşil hortumdan. Böyle bağladık. Yani eni yaklaşık bakayım ne kadar, bir karış şişkin haliyle 25 santim falan oluyor herhalde. Böyle tarlanın içinde uzattık. Gidiyor. Şu şekilde. Şunlar da daha birkaç gün önce suladığımız şeyler. Kavun mu? Kavun herhalde bunlar da. Bakın 2-3 gün sulanmadı, sararmışlar. İşte o yüzden sebze ekmiyoruz. Şu yeşil hortumu uzattık.
Böyle. Burada ceviz ağacı çok büyük zaten. Diğer ağaçlara göre. O yüzden bunun gölge iz düşümü bayağı geniş oluyor. Kazdığımız çukur. Bu arada da güneş o kadar yoğun ki gözlerime sanki tepemden ter döküyorlar. Öyle gözlerimi açamıyorum. O yüzden kusura bakmayın, bazen aynı yere sabitlemiş gibi oluyor kamerayı. Bakın. Maşallah maşallah. Hiç biz böyle sulamayı beceremiyorduk. Çeşme hortumu gibi hortumla tek tek ağaçları sulamaya çalışıyorduk. Anca 4 saatte 22-23 tane ağaç sulayabiliyorduk. 10 dakikada bir ağaç sulanıyordu böyle. 10 dakikada 10 tane ağaç daha da kuvvetli bir şekilde sulanmış oldu. İnanılacak gibi değil. Maşallah maşallah, çok güzel. Bakın anında zeytinin dibi de göllenmiş. Hem ki kanalda bayağı az su var ama motorun da gücü az olduğu halde sistem çok güzel oldu. Şimdi bunun dibi dolmuş. Zaten dolduktan sonra öbürlerine geçiyor.
Bu cevizin dibinden bu geniş havuz olduğu için. Hoş geldiniz komşum. Suyun debisi bayağı yüksek. Şimdi buradan gelen su yandaki ağaçlara yavaş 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 doluyor. Bu o kadar güzel bir sistem oldu ki. Yavaş yavaş gittiği için toprağın dibine de emme imkanı oluyor zeminin. Dibe yavaş yavaş su giderken buradan ceviz de doyasıya sulanmış oluyor. Çünkü ceviz bayağı sıcağa karşı dayanıksız. Hem ceviz ta en derinlere kadar sulanmış oluyor. Zaten büyük tuttu. Yani diktiğimiz zaman hemen tuttu. Ama epey bir zaman meyve vermedi. Demek ki kuvvetini köke verdi diyorum ben. Üzerinde cevizi çok fazla yok. Zaten olsa da ya kargalar götürüyor ya sincaplar götürüyor. Herkes kendi hakkını alıyor sonuçta. Onlara da afiyet olsun diyorum. Onlar yedi mi biz kendimiz yemişten daha çok seviniyoruz. Bu sene mesela bu zeytinde hiç olmadı. Hiçbir tane deseniz yok. Bakın şimdi buradan zemin doydukça suya yan tarafa gönderiyor. Otlar da böyle engel oluyor suyun normal akışına. Bakın otları kaldırdım. Ne güzel hızlandı su. Bu zeytinde de hiç yok. Ha, bunda bir tane gördüm, nazar boncuğu.
Bunlar da kayısı. Kayısıların kocaman olduğuna bakmayın. Budama yaptırmadık diye herhalde 3 sene önce yaklaşık 3 tane ağaçtan 70-80 kilo kadar kayısı almıştık. Geçen sene hiç almadık desem yalan olmaz. 8-10 taneydi. Bu sene de 2-3 kilo kadar aldık. Ama ben takip ettiğim çiftçi videolarına göre bakıyorum. Herhalde biz budamayı yapamadık diye verim düşük oldu ya da tam sulama yapamadık diye. Yoksa gelişimi güzel ama meyve vermiyor. Muhakkak aradaki dalları budamayı yaptırmadığımız için hava alamıyor. Hava almayınca da çiçekler döküldü galiba. Dediğim gibi her gün bir şeyler öğreniyoruz işte. Bu yolda buna dar gelmiş. İşte böyle maşallah bayağı yol aldılar. Bunda var. Bizim zeytinlerimiz daha küçük olduğu için ancak kışlık zeytinimizi yapabiliyoruz. O da işte geçen sene 5 kiloluk su bidonu doldu sadece. Geçen sene verim çok azdı. Ondan önceki sene 3 su bidonu 5 kiloluk dolmuştu. Bu sene inşallah biraz daha fazla olma ihtimali var. İşte bu da misket üzümümüz. Çok kıymetli bizim için. Eskilerden kalmış. Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü'nden aldık fidanını. Bu kanyaşı da her yerde karşımıza çıkıyor. Birkaç salkım olmuştu zaten. Bakın üstünde size göstereyim diye herhalde. İki tane kalmış bakın. Ama kokusu çok güzel. Misket üzümünü bilenler bilir. Bursa'da ben beyazını görmüştüm. Burada da aldık, siyah çıktı. Aa, bir tane de kocaman varmış.
Aslında ben çok fazla yiyecek göstermeyi sevmiyorum şeyde, ekranda. Çünkü hani herkes misket üzümü bulamayabilir veya benim gösterdiğim o an canı çeken birisi olabilir. Ama zannedersem bu hemen her yerde var. O yüzden her yerde olan şeyleri ben de gösteriyorum. Bunu koparalım da. Size göstermek için gelmesem şunun başına bunu görmeyeceğim. Bağların birkaç günü kaldı. Ondan sonra hepsi toplanacak. Şuraya da diktiğimiz kavunla karpuz tutmuş ama bakalım nereye kadar büyüyecekler. Geçen seferki videoda göstermiştim de. Şunlar ne yaprağı diye, herhalde kabak. Bayağı büyümüş çünkü yapraklar. Kabaktan başka bir şeyin yaprağı bu kadar büyük olmaz zannedersem. Semizotları da çok güzel olmuş yanında sulanınca. İşte bunu takip etmek lazım. Bazı yerden kaçak oluyor. Ondan sonra o kaçaktan gidiyor, bir daha öbür ağaçlara gitmiyor. Bakın burası kaçmış. Böyle topraktan set yapıyoruz önüne.
Buradan da kaçmış. Çok hızlı ilerledi maşallah. Debisi kuvvetli. Çok güzel ilerledi su. Biz öbür sistemle bütün gün uğraşsak bu kadar yapamazdık. Karşıda da gene karpuz mu, acur mu, kavun mu çıkmış. İnşallah onlar büyürlerdi. Ben de sizlere hangi meyve olduğunu gösteririm. Bir tane bamya sanki var orada ama öbürleri bakalım ne olacak, sürpriz. Hepimize sürpriz. Her yer kan yaşı otu bakın. Orman. Bildiğiniz orman. Deve dikenleri çok kötü. Deve dikeni mi deniyor bunlara? Domuz pıtrağı mı deniyor? Bir şey bunların adı da. Şimdi tazeyken koparmak lazım. Yoksa o kadar çok dikenleri oluyor. Yürünmüyor bu yollarda. Bunları da bir aletle kesmek lazım. Sökülmüyor. Ayçiçekleri de daha komşunun başları kurumuş.
İşte bu zeytinin dibine ben Seferihisar otobanı yapılırken yoldan sökülüp atılmış olan nergis çiçeklerinin soğanlarından getirdim dibinde. İşte Aralık, Şubat, Ocak gibi o sıralarda olur. Çiçeklerini göstereyim. Çok fazla çiçek açmıyor bizimkiler ama bir tane bile olsa onun kokusu, görüntüsü çok farklı bir güzellik. Maşallah bu zeytin de bu sene güzel. Geçen sene hiç vermedi bu. Bunlar da gene bu seneki kestiğimiz, budadığımız birkaç ağacın dalları. Buraya da kavun tohumu ekmiştim ben. Çıkmışlardı, bakalım. Verebilecekler mi? Geç ektiğimiz için. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Bu da limon ağacı diye söylemiştim herhalde. Ama hiç limonunu görmedik. Yalnız yaprağını koparıp şöyle ikiye böldüğünüz zaman öyle bir güzel kokusu var. Eğer çevrenizde limon ağacı görürseniz muhakkak yaprağını bir tane koparın, ikiye bölün, elinizde ovuşturun. Ondan sonra bir koklayın. Gerçekten harika bir kokusu var. Bakalım bizim üzümler, minik üzümler olgunlaşmaya devam ediyorlar mı? Bakın sulanan üzümleri gösteriyorum size nasıl onlar iri iri taneleri. Bizimkiler küçücük küçücük. Ama çok lezzetli. Burada da kendi yaptığımız bir ocak var. Altta kasalarda çakıl taşları var. Üstte de kaldırım taşlarından üst üste koyduk. Basit bir ocak yaptık.
Herhangi bir yangın durumuna karşı sularımız var. Hemen suyu dökeriz. Bir de etrafı ıslatıyoruz. Ufak bir ateş parçası düşerse görmezsek alev almasın diye. Öyle biber falan közlüyoruz onun üstünde. Bayağı sulandı ağaçlar. Belki bu sulamadan sonra bir kere daha ya sularız ya sulamayız. Bu seneyi atlatırız hayırlısıyla. Ah, misafirimiz de gelmiş bizim. Sen ne güzelsin böyle. Sen ne güzelsin. Sana bunu versem yer misin acaba? Ha, yer misin bunu annem sen? Yer misin çocuğum? Gel al, al. Hem de dişiymiş. Yavruları da vardır belki. Çok güzel bir sürpriz oldu bize böyle bir misafir gelmesi. Tam da gitmeye hazırlanıyorduk. Vallahi çok güzel oldu.
Böyle güzel bir misafiri gördükten sonra gitmek daha güzel. Hoşça kalın. Burada biber közlüyoruz. Bu da bizim küçük semaverimiz.